Anne babama silah dayadı. Ve ben onların hepsini izledim. Sonra babam kurşuna kafa attı. Sonra kurşun yedi. Ama ben o gün daha küçücüktüm. Sonra anne birden ağlamaya başladı. Kızım ne olur ağlama dedi bana. Ben de dedim ki
Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverem ben sana sinirli yerimi. Hayret bir şey ya. Siktir git ya. Salak şey. Sen kimsin? Cevap versene. Salak. İsmini söyle bana. İsmini. Orada korkaklık etme. İsmini söyle bana. Korkak işte korkak. Bücür sensin. Ben bücür müyüm? Yediye geçtim. on iki yaşındayım, tamam mı? Sen kimle kim oluyorsun ya? Oğlum bak polise şikayet edeceğim seni. Benim de eniştem polis. Ve teyzemin kocası eniştem. Tekrar. Eniştem benim astsubay. Daha benim arkam var, tamam mı? Yemiyormuş götüm benim videolu yanıt vermeye. Heh, görürsün sen. İsmini söyle bana. Oradan bana bücürük diyeceğine. Manyak mıdır nedir ya?
Kalsın canım. Ben adın Deniz diye seni kız sandım, o yüzden cevap verdim. Kusura bakma bak, erkekler konuşmasın benimle. Sen benim babamı tanıyor musun? Benim babam var ya benim babam. Sen görürsün, ben sana göstereyim. Bakın erkekler benimle konuşmayın. Görürsün sen bak. Bak. Bak benim babam karate şeyi. Bakın benim babam karate şeyi. Benim babam sarı kuşak, kırmızı kuşak, siyah kuşak. Benimle konuşmayın, sizi döver, tamam mı?
Evet, tuvaletteyim, hatta sıçarken video cevaplıyorum. Yani bir yandan sıçıyorum, bir yandan video cevaplıyorum. Evet, o da sütyen askısı, evet. Çırılçıplak videonun karşısına geçtim. Askısından sütyen olduğunu anlıyorsunuz hatta. Tatmin oldun mu? Yeterli mi senin için?
Sence bu espriye gülünür mü? Ben şu an gülmüyorum fark ediyorsan. Ve ben gülmüyorsam hiç kimse gülmez. Ben gülüyorsam herkes gülür. Beni anladın mı dostum? Beni anlıyor musun? Bir daha böyle espriler yapma.
Hmm, gözlerim benim hafif çekik ya, ben melezim.
Bakarız.
Koptu abi. Dur ben cevaplayacağım soruları.
Kanka hayır, dur, zaten kısa cevap verecektim buna. Ha, gözlerim çekik. Hafif çekik ama. Aslında çekik değil ya. Açınca <laughs> böyle şey oluyor.
Tamam içti. Boş verin siz. Siz boş verin onu.
İçmedim ya. At, atmaya su içtik. Yani gözlerim çekik <laughs> değil. Çekik ama çekikti. Videoda öyle çıkıyor. Çünkü ışık bak. Işık
Um, şimdi çok güzel soru sormuşsunuz. Um, ama arkadaşın sevgilisi var. Ve evlenmeyi düşünmüyor. Çünkü benim kuzenim. Ne alakaysa artık. Siz sizi seviyorsanız. Bye bye.